Secure the area.
Oğlum biz porno mu izliyoruz artık?
Keep the bombs protected.
Geçti bizde o.
Ben kimi aldım ya? Ben mute aldım yanlışlıkla. Çok iyi yaptım.
V P N kullanmıyoruz.
Mükemmel yaptım.
Çok iyi oldu, çok da güzel oldu, tamam mı?
Op four has located a bomb.
Nasıl V P N açacağız ya?
Be ready for assault.
Ha.
Secure the wall!
Buraya rahat sıkamasınlar aman akıyım.
Down to ten seconds. Five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Koridoru tutuyorum.
Tamam, ben buraya drone da sokmayacağım. Şuraya da şey koyuyorum abi. Dur bakayım, şöyle koyuyorum abi. Hı. Ben kasa odasındayım abi. Nereden ses geliyor? Neredeler onlar? Egemen aşağıda geziyor ama. Amanla.
Loading new magazine!
Your location has been compromised.
Bravo Egemen. Amına koydu Egemen. Arkalayalım mı Egemen?
Arkaladım, dışarı çıktım.
Vallahi helal olsun Egemen. Öbür piçi nerede? Burada kimse yok amına koyayım.
Bakıyorum da.
Oraya bizimki kırdı ya. Batuhan baksana oraya. Balkonda. Derken benim şeyim geldi, yemeğim geldi. Tavuğum geldi. Ben geliyorum. Siz oynayın.
Impact.
Nerede ya?
One Op four remaining.
Reloading!
Egemen bacısını sikti ya. Nerede adam? Kim öldürdü ya?
Ben
Balkonda mı adam yani? Bakıyorum balkona. Balkonda kimse yok. Nerede? Sarkıyor. Tamam gelsin gelsin.
You have been spotted.
Tamam gelsin. Gelsin abi. Gelsin abi.
balkonun dışından mı sarkıyor?
Ha. Şöyle yapacağım abi.
Şöyle yapacağım abi. Aman koyayım.
Umut şurayı açıyorum.
Hiç mi? Sen oradan bak, ben buradan bakıyorum Egemen.
fifteen seconds left. Time expires in ten seconds. Five seconds left. Op four eliminated. Mission successful.
Herkesi ben kestim lan. Ace yaptım, beş kestim. Kahve yapayım mı sana Ömren? Şu tur bitsin, ben bir kahve molası vereceğim kızlar. Hemen kahve yapıp gelirim. Gerçi siz başlatsanız da yetişir. Ha. Hayır oğlum, sen katılırsın, başlatırsın, o yetişir. Bıktım dünyayı sırtımda taşımaktan.
Secure the bombs.